Gel.
Ben camı kapatmayı unuttum. Burada birinci kat.
Yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kedi ne olur?
Ben evde yalnız kalıyorum dışarıda.
Aynı yere gelmiyor.
İçeri, içeri geri girmiş.
Aynı yerde değil, motorun altında. Aynı yerde.
Giriyor çıkıyor.
Biliyordum ben o yüzden aradım.
Yok yok.
Korktum, göremedim, yetişemedim.
Bir şey yok kedinin ya.
Bir şey yok ki kedinin yani bir yere sıkışmış olsa, bir yeri kırık olsa zaten
Şu şey kaçıncı kattan düştü?
Şey yok.
Bir.
Bir şey olmaz ona ya. Benim kedim üçüncü kattan düştü, hiçbir şey olmadı. Kediye bir şey olmaz, korkma.
Niye gidiyorum bir yere, neye gitmedik diyorum, ne bileceğiz?
Ondan sonra çıkarım.
Nereye atlamış?
Ali getir Ali.
Kedi girmiş de.
Arabaya kedi sürüyor.
Var, kedi açıyor.
Ölmez. Ağlama yavrum, ağlama. Çıkacak o, çıkacak. Bu sen namazını kılar ya. Arabanın anahtarı.
Bura, boyun tutacağı yok ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Biri yok ortalıkta.
Şurada var. Bir şey olmaz, çıkacak.
Gel. Gel. Ben şuradan gireyim.
Ön kapattım. Ne olur zarardan değil.
Ben çekerim elimden. Elimden tutayım çekeyim.
Yanına kaçtı.
Tamam çıktı Fikret çıktı. Tamam.
Ömür versin yavrular. Hayatımızdan kurtarıyorsunuz sizi.
Kedim düştü. İsmail amca balkondan buraya sıkıştı. Abi ne olursun kaçırma kediyi.
Ama.
Abi ne olursun kaçırma kediyi. Abi ne olur. Ya ne olur. Ya. <laughs> Ya Pamuk lütfen gel.
Bağırırsak oradan kaçar.
Tamam.
Gel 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 gel. Çıktı. Tamam çık çık. Tamam.
Aha kedi kovası.
Yana gidiyor.
Pamuk, Pamuk gel kızım. Pamuk gel.
Ben öyle, ben küçüğüm onu abi, sen elden tutmazsın.
Tabii.
Gel kızım.
Durmaz.
Pamuk gel. Pamuk gel kızım. Gel anne. Gel anne.
Gel.
Olursun tut.
Ürkütme, ürkütme. Sakin, ürkütme. Ürkütme, yavaş yavaş hareket edelim. Yavaş yavaş.
Pamuk ne olursun gel. Pamuk ne olur gel kızım. Pamuk gel kızım ne olur gel.
Giremiyorum. Gel oğlum, gel oğlum, gel, gel, gel kızım, gel kızım. Gel. Gel kızım. Al oradan bu yana doğru çal.
Benim tansiyonum düştü.
Bir dakika, şöyle şurada.
Abi ne olur.
Gel. Gel gel.
Abi biraz hırçın o.
Ee, şurayı aç. Gel, gel, gel kuzum. Tamam girdi.
Tamam bekle.
Abi kapat.
Yok kapat.
Abi ne olur onu, onu benimle ikinci kat, birinci kata getirir misin? Lütfen elim ayağım tutmuyor ne olur getir.
Eve kadar çıkar.
Çok, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Pamuk muydu?
Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.